Arkadaşlar, bu araç 2010 model Fiat Fiorino 1.3 Multijet arkadaşlar. Aracın arkadaşlar kullanıcı el frenini indirdikten sonra arabanın hareket etmediğini söyledi. Biz de hemen olay yerine geldik arkadaşlar. Gelip baktığımızda kullanıcıya sorduk. Bu araçla ilgili herhangi bir işlem yapıldı mı? Arkadaş aracı tazyikli suyla yıkamış arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu araçlar yıkanınca bak buralardan su giriyor arkadaşlar. Su giriyor, su giriyor, su içerisine girmiş. Dolayısıyla bu kampanadaki arabada bir gün iki gün beklemiş. Dolayısıyla pas tutmuş ve bu arkadaki kampana balatalar yapışmış arkadaşlar. Dolayısıyla şu an biz aracı gördüğünüz gibi söktük, ayarını yaptık ve taktık. Arkadaşlar, bilinçsizce yapılan davranışlar sizi yolda bırakır. Dolayısıyla bilmediğiniz işlere girişmeyin. Yani hafta sonu her yer kapalı. Fakat biz geldik. Bu arızayı tespit ettik ve giderdik. Şimdi şunları 10 Newton metre ile sıkacağız. Daha sonra tekeri takacağız. Ve arabayı hareket ettireceğiz. Arkadaşlar bu tork metre 10 Newton metre. Böyle. Bu kadar arkadaşlar. 10 Newton metre. Arkadaşlar diğer tekere geçtik. Sol arka teker. Bakın el freni inik. Fakat gördüğünüz gibi. Neden? İşte kullanıcı hatası. Kullanıcılar hata yapacak ki tamirciler para kazansın.